გამარჯობა.
გამარჯობა.
ბოდიში რომ ადგილი შევიცვალეთ.
Bunlarım elinde bil. On bin dolar hazırım.
Ah.
Bu ne?
Para kardeşim. Burada canlı on sekiz bin var.
Nereden buldun bunu?
Arabayı okuttum.
Oğlum sen hasta mısın? Sen manyak mısın oğlum? Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Senden para isteyen mi var?
Oğlum, sende ne ilgisi var? Nişan için falan zaten para lazımdı. O yüzden şey yaptım.
Ali hasta etme adamı. O arabayı benim için sattın. Değil mi?
Kuzey vallahi billahi satacaktım. Al şunu.
Ya şş, ayıp oluyor ya. Bir git şuradan. Hakikaten ayıp oluyor.
Oğlum ben bu arabayı makaradan kazandığım parayla almadım.
Ne yaptın? Hayrına mı aldın? İt gibi çalıştın da aldın.
E tamam. Ben de sana hayrına vermiyorum ki. Bu para senin bana borcun, tamam mı? Merak etme, ben düğündü, nişanda onun için gereken parayı ayırdım. Ona hemen ihtiyaç yok. Al şunu.
Olmaz kardeş, olmaz.
Olur ne olmazını sormuyorum lan. Delirtme insanı ya. Al şunu. İşini gör, ferahlayınca verirsin. Biz kardeş değil miyiz? Ben aynı durumda olsam sen bana yardım etmeyecek misin?
Sen adamın dibisin be.
Burada beş bin var.
Diğer geri kalan beş bini beni adamın karşısına çıkardığın zaman vereceğim.
Bana güveniyorsun yani.
Ben kimseye güvenmiyorum.
İstersen bununla da atlatırım senin beş bin dolar az paramı. Çekip giderim.
Bak, eğer bana oyun oynarsan seni de bulurum. Seni de öldürürüm. Anladın?
Ti de bana basit bir iş gibi anlattı dolurumu. Bu adamın senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Çok önemli. Çok önemli.
Türk gazetelerinde haber, haberi var herifin. Elini ateşe uzatıyordu sende. En küçük hata da sende. Yanarsın, onu söyleyeyim.
Onu getir bana yeter. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Hı hı.
Duydun mu?
Yarın akşam yola çıkıyor bunlar. Küçük bir uçak ile Mecik Tahbar adına. Mecik Tahbar o uçağa faresini bildirmez. Oradan kulaklarımız sikildi.
Nereye gidiyorlar bunlar?
Rota bildirilmemiş daha. Yola çıktıklarında sen de ola, olacağın olacaksın. Yerini saatini dideye bildirmem sana. Benden haber bekleyin. Tam zamanında orada ol. Parayı da getirmeyi unutma. Yoksa kuşlar kanatla uçarlar. Hadi bayıllah. Evet. İşte bu kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.